Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte sonunda FIFA Mobile 2021'de Prime ikonu alacağız. Arkadaşlar dün Angel Di Maria'yı almıştık sizlerle birlikte. Gerçekten kullandım. Gerçekten çok iyi. Size de öneririm. Mesut Özil yerine Prime ikon Kaka'yı alacağız arkadaşlar. Ana sayfaya geliyoruz. Şöyle kasma oyun kasma. Şöyle kaydırdım ikonlar vuruşu. İlk önce buradan Roberto Carlos olacağız arkadaşlar. 86 gen sol bek Roberto Carlos. Şöyle 2500 cevher daha veriyorum. Bir hafta daha bekleyip 2500 cevherden, hatta 4 gün daha bekleyip 2500 cevherden kar edebilirdim. Ama sabırsız dayanamadım yani. Hemen şöyle defans oyuncularına dokunuyorum. Şöyle GZ diyor. Bu arada 800 ikon puanım var şu anda ve 800 ikon puanı harcamam lazım. Gördüğünüz gibi üstte de 810 yazıyor. Şöyle görevi gör diyorum. Bu arada Roberto Carlos'u Fenerbahçe kadromuza koyacağız. Söz verdiğim gibi şöyle MO'ya dokunuyorum. İlk önce şuraya Mitsu'yu koyuyorum. Sonra şöyle Frenkie de Jong. Şuraya sağ orta saha Dembele. Şöyle girsene lan. Evet. Şöyle santrafora kimi koyalım? Fekir'i koyalım. Fekir. Kaleye Bowman'ı koyalım. Son olarak da şuraya Victor Ruiz'i koysak oluyor mu? Olmuyor. O zaman şöyle Bowman'ı çıkalım. Onun yerine kimi koyalım? Merino'yu koyalım. Zaten onu almıştım kadroya koymak için. Evet. Şimdi kadroya girdi. Gönder diyorum arkadaşlar. Onayla diyorum. Telefonum şu anda biraz kasıyor. Sebebini bilmiyorum ama inşallah videoda da sıkıntı çıkarmaz. Çünkü o kadar kaka alacağız yani. Ve şu anda gördüğünüz gibi kasarak açıldı. Öge paketi geldi. İnternetin yavaşlığından da olabilir ama internetin şu anda yanındayım yani. Şöyle gördüğünüz gibi çok kasıyor şu anda. Sonunda geldi yani. Neden bilmiyorum ama kasma. Telefon kasma. 800 ikon puanı verip Roberto Carlos alıyorum. Sağ üst köşeye bakın arkadaşlar. Gelmedi ama bakın. Şimdi gelecek. Oha çok kasıyor. <laughs> Evet sonunda geldi. Önemli aşama 10. Şöyle paketimize de dokunuyoruz. Ve Roberto Carlos'u aldık arkadaşlar. Şöyle bu neymiş? İkonik düzey 4. 4000 ikon puanı harcadığımızda da bunu veriyor. Her 1000 ikon puanı harcadığımızda bunu bize veriyor arkadaşlar. Hemen şu anda elim ayağım titriyor arkadaşlar. Önemli aşamalar diyorum.
Ve üst düzey ikonlar seçim puanını alıyorum arkadaşlar. Sonunda Kaka'yı alacağız. İlk önce Owen istiyordum ama sonradan Kaka olarak planımı değiştirdim. Evet, hala çok fena bir şekilde kasıyor. Geldi. Ve paketimiz geldi arkadaşlar. Üst dizi ikonlar. Arkadaşlar yerimde duramıyorum. Şuna bakın ya. Şöyle bir seçim puanı verip ikon Kaka'yı alıyorum. Çok mutluyum arkadaşlar şu anda. Umarım en yakın zamanda siz de Prime ikonu alırsınız. Bastım. Ve kasma ya. Neyse geldi. Geldi geldi geldi. Arkadaşlar bu arada Kaka en sevdiğim oyunculardan biri. Şöyle SS'ini alalım. Bu çıktı. Neyse şöyle aldım mı almadım mı bilmiyorum. Ben bastım. Evet, şimdi geldi. Telefon gerçekten çok kasıyor Kaka. Sonunda geldi takıma. Şöyle ana sayfa takıma dokunuyorum. Mesut Gangs takımımız. Mesut Özil çıkacak maalesef kadrodan ama yani yerine o kadar prime ikon gelecek arkadaşlar. Yani bu arada 100 de yapabiliriz Kaka'yı. Öyle bir planım da var gibi görünüyor yani. Ucuz olursa da yükseltme koyarım yani 100 yaparım. Şöyle ama böyle de çok güzel görünüyor. Bakın arkadaşlar, özellikle de bir bakın. Çok çok iyi. Vole zaten fazla önemli bir şey değil. Defansif özellikleri de bile Mesut Özil'den çok çok iyi. Şöyle kadroya koyuyorum. Ya kasma ya. Neyse. Böyle güzel bir videoda da telefonun kasması ayrı bir yani. Oho, çok güzel görünüyor şu anda arkadaşlar. Sözüm kesildi ama herkese full ikon kimyası verdi. Çalıştır diyorum. Çalıştır demiyorum. Çünkü derece transferini yapamayacağım. Hemen Fenerbahçe kadromdan Mesut Özil'i çıkarıp derece transferi yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle 380 bin coins'e Mesut Özil'in derecesini de Kaka'ya aktarıyorum. Şu anda var ya, bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar, aşırı gaza geldim. 8 milyon veresim geldi bir anda Kaka'ya. Yani 100 yapmak için hemen şöyle bir deneyeceğim de. Şunu basınca ve 4 coins'e 99 oldu. Şöyle yapsak 2 milyon 200 bin coins'e 100 oluyor arkadaşlar. Coins'e kıyıyorum. Bakın kıyıyorum. Mesut Özil'e de kıyıyorum. En sevdiğim oyuncuya kıydım şu anda. Kaka'yı 100 yaptım. Kasma oyun artık, gel gel. Kaka 100 oldu. Coins'ı boş verin. Kaka'ya bakın siz. 100 gen Kaka.
Çok çok iyi. Arkadaşlar, Prime ikonu da alacaksanız yani bence Kaka'yı alın. Şu anda 140 geniz galiba. Evet, boost'unu da yükseltince belki gen atlayabiliriz. Şöyle beceri geliştiricisi. Top sürme. Ben hiç boost'u basacağımı unuttum direkt. Valla yardırdım ama 100 yapmaya neden bu kadar coins harcadığımı ben de bilmiyorum ama Ultimate Tots illa bu açığı kapatacağım. Bu arada ilk 14 seviyeli boost'um da top sürme oldu. Kaka'ya değer yani ve hala 140 geniz. Arkadaşlar, şöyle özelliklerine de bakmayı istiyorum. 128 sprint hızı, 140 uzaktan şut, 125 bitiricilik, 138 şut gücü, 140 kısa pas. Yani tam bir prime ikon. Tam prime ikon. Gerçekten prime ikon yani. Prime ikon dediğin böyle olacak işte. Arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Di Maria'yı da öneriyorum. Dünkü videoda almıştık. Görüşürüz arkadaşlar.